Affına geldik. Ya Rab, Ya Rab, bereketli beraat gecesinde dualarımızla sana yöneldik. Gönülden niyazlarla ellerimizi yalnız sana açtık. Affını intizar ediyoruz. Affını intizar ediyoruz. Dillerimiz duada, ellerimiz semada. Bin bir ümitle geldik kapına. Biliyorsun çok muhtacız affına. Ya Rab, seni hakkıyla bilemedik. Azametini idrak edemedik. Kulluğun hakkını da veremedik. Affedersen o senin şanındandır. Affet ne olur, o senin lütfu ihsanındandır. Ya Rab, regaibi vesile yaptık. Miraçla huzuruna vardık. Beraatla af kapısını çalıyoruz. Mücrimiz, affını talep ediyoruz. Affını talep ediyoruz. Ya Rab, senin nice has kulların vardır. Yaptıkları her iş kâr üstüne kârdır. Affın yoksa eğer, dünya onlara dardır. Engin rahmetinle bizleri sar, sarmala. Çünkü senden uzak kalmak bizlere ağırdır, ağırdır. Kabul buyurmazsan biz naçar kullarını, şayet kapatırsan bizlere affın kapısını. Kalplerimiz buruk, boyunlarımız bükük, ifadelerimiz kırık dökük, ifadelerimiz kırık dökük. Ruhlarımız kimsesiz, gözlerimiz fersiz, dizlerimiz dermansız.
Ey yüceler yücesi Allah'ım! Ötelerde vereceğin beraatın tattır bizlere numunelerini. İtminana kavuştur kırık gönüllerimizi. Rıza ufkundan yağdır lütuflarını. Aydınlık eyle bizim fersiz gözlerimizi. Ey Rabbi Rahim'im! Kendimizi yalnız hissettiğimiz bu günlerde hissettir bizlere kendini. Affına mazhar eylediğini, duyur kalbimize rahmetini ve rızkınla doyur ruhlarımızı bu gecenin bereketiyle. Affınla ruhlarımıza bir bayram havası yaşat. Yaşat ki affın esintileri yeryüzünün her tarafında hissedilsin bu gece. Merhametine ve inayetine muhtacız. Sen affı seversin. Mahrum etme bizleri bu gece. Allah'ım, Allah'ım, sağanak sağanak yağdırdığın rahmetten, merhametten ve aftan bizleri de nasipdar eyle. Ya Rab, Ya Rab, çünkü sen affı seversin. Affa muhtaç kullarını berhudar eyle. Bizleri de affınla, sevginle payidar eyle. Amin.